Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir sevabına nail olalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an Meali Nuh Suresi 1 ile 28 ayet. Bismillahirrahmanirrahim. 71 Nuh Mekke'de nazil olmuştur. 28 ayettir. H.Z. Nuh'un ilahi elçi olarak gönderilişi ve mücadeleleri anlatıldığından sure bu ismi almıştır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. 1. Kendilerine yakıcı bir azap gelmeden önce kavmini uyar diye Nuh'u kendi kavmine gönderdik. 2. Ey kavmim dedi, ben sizin için açık bir uyarıcıyım. 3. Allah'a kulluk edin, ona karşı gelmekten sakının ve bana itaat edin. Tırnak işareti. 4. Ki Allah bir kısım günahlarınızı bağışlasın ve sizi belli bir vadeye kadar tehir etsin, muahaze etmeden yaşatsın, bilinmeli ki Allah'ın tayin ettiği vade gelince, artık o ertelenmez. Keşke bilseydiniz. 5. Sonra Nuh gülümseyen surat, Rabbim, dedi, doğrusu ben kavmimi gece gündüz, imana, davet